Herkese selam dostlar.
Merhaba.
Stray maceramıza, Rıfkı ile olan maceramıza devam ederken sen bu arada son kalan notamızı da dinletebilirsin canım. Ufak da bir hatırlatma yapıyorum. Kanala abone olabilirsiniz dostlar destek için ve videolara yorum ve beğeni atabilirsiniz. Daha fazla ne istiyorsun bu son kağıt? Dinlet bakalım.
Evet. Dinletiyorum.
Aa bak o da söyledi zaten.
Al bu rozet senin olsun. Minnettarlığımın nişanesi. Bize rozet verdi. Oo.
Tebrikler.
Miyavlodi. <laughs> Çok iyi.
Miyavlodi. <laughs> Evet. Güzel kupaymış bu arada.
Küçük vals.
Aha.
Evet. Güzel Ezgi. İzle şimdi. Başlıyorum.
Here we go. Şuraya yatsın Rıfkı ya.
Ha. Klasiğimizden şaşmayalım.
Halaya durmuş gibi olduk böyle.
<laughs> Ben romantik olsun diye şey yaptım. <laughs>
<laughs> Bu da fena değilmiş bence.
Evet, güzel. Horluyor mu?
Hmm.
Gerçekten horluyor.
O duyuluyordur bence.
Şöyle tutayım da. Öyle mi?
Hı hı.
Baksana be.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Morris Q. Seninle tanıştığımıza gerçekten memnun olduk. Her şey için teşekkürler. Tam bir müzisyen oldum çıktım sayende. Rica ederiz.
Eyvallah. Haydi bakalım şu kapımıza gidelim ve...
Arkamızda kaldı kapı canım.
Öyle mi? Ah pardon.
Hı hı. Arkamızda kaldı.
Herkes gider Mersin'e, ben giderim tersine.
Evet.
Şu elemanla konuşmaya gerek var mı?
Aha, buraya yol inşa etmişler. Yok yok gerek yok, onunla konuşmuştuk. Kapıyı açacağım dedi.
Oy, yanlış yerden gittim. Bizim hala şu şeyimiz var mı? Yok.
Var tabi.
Aa varmış, tamam.
Var. Olmaz olur mu? Onu bize silah olarak verdiler artık.
Sağdan gideceğiz. Ok gördüm. Şöyle çok da hızlı geçmek istemiyorum buraları.
Geride kesin bir şeyler bırakmışızdır ama çok da önemli değil dostlar.
Aha! Mumu. Mum mum.
Momo.
Şuralarda bir şey var mı? Şu fener niye açık ya? Yok değil mi?
Hayır.
Gidiyorum. El sallıyor bize. Uhu. Dur şuraları bir mıncıralım.
Momo'nun teknesi.
Varsa bence yukarılarda vardır. Yukarılara çıkmanın bir yolu var mı onu da bilmiyorum. Tekneye atlayabilirsin.
Atlayayım da gidelim ya.
Sıkıldın gibi oyundan sanki.
Yok yok.
Şu yan platformdan geçeceksin.
Merak ediyorum oradan nereye çıkacağımızı da onun için. Hadi bakalım.
Doku... Ben okuyamıyorum şu an.
Heh.
Doku bulup akkor ış- ışını aldığınıza inanamıyorum. Bununla gidip Baltazar'ı bulabiliriz artık. Gidelim hadi.
Hadi gidelim. Ben şöyle bir şey yapayım da belki önümüze zurtlar çıkar patlatırız.
Hadi gidelim bakalım. Evet.
Ay nereye çıkacağız acaba?
Dış dünyaya yakında düştüğümüz bir yerlere falan çıkabiliriz bence. Lağımlar.
Lağımlar.
Aynen düştüğümüz yere geri geldik dostlar. Bak yukarıdalar.
Bak şuralardalar ha.
Namussuzlar nasıl bakıyorlar görüyor musun? Bizi yiyecekler.
Ha yersin. Gerçi bizi yedik ama.
Aleti düzgün kullan, yiyebilir. Kendi güveniyorsun yani. Bu da şey gibi olmuş böyle God of War'da hatırlıyor musun sen? O Kratos'un şeyi ee, nedir onun adı?
Aa evet. Ay. Efsane bir oyun ya.
Kaos'un kılıçlarını aldığı sahne gibi yapmışlar böyle.
Yenisi çıksa da oynasak. Sabırsızlıkla bekliyorum şu an onu heyecanla. Buralarda bir şey var mı? Uuu.
Nereye gidiyoruz acaba?
Bilmiyorum.
Ha, burası kilitli.
Sanırım bize bir görev falan verecek bence.
Evet, sağda platform var.
Oraya atlayıp şuradaki şalteri.
Gidip orayı açacağız.
Vana mı var orada?
Hı hı, açacağız orayı.
Nasıl açacağız orayı?
Sağ tarafa zıplayacaksın.
Ee?
Karşına doğru, sola doğru. Oradan, aradan.
Ha.
Kedisin sen canım. Sağ tarafa doğru. Sağına doğru bak. Yukarılara çıkıyorsan çık. Hop. Süpersin. Neresi acaba? Hmm, aşağı ineceksin muhtemelen. İn bakalım.
Şuralar falan değil herhalde.
Yok, değil.
Arkamda bir yerde mi?
Bir kol falan bir şey var. Bak gördün mü kol orada?
Hah gördüm.
Allah, zurklandın.
Allah!
Zurklandın. Zurklandın. Işığı tutman lazım ama. Bir yandan da yuvarlığa bas. Süpersin.
Yapma be!
Yuvarlığa basmadın mı?
Yapma be! Bastım. Onu görmemiştim ki.
Basmadın bence.
Sondan fırttı.
Üst, üst. <laughs> Oraya küçük bir sürpriz yapmışlar. <laughs> Sondan fırttı. İyiymiş. Hadi bakalım.
<laughs> Onu görmemiştim ki.
Allah sus ya.
Tamam, aşağı doğru atla. <laughs> Yuvarlan, niye bas bas çekmedin ki?
Aha şimdi geliyor.
Hayır. Hayır gelmiyor.
Aha patlayacaklar şimdi.
Tamam git artık, bir etkileşime girsin artık. Bu kadar korkak olma. Ha? Kaç şimdi. Tut ışığı. Bak kaçarken de tutabiliyormuşsun, gördün mü? Süpersin be. Taktiği buldun ha sen. Bir tane kaldı.
Şimdi seni Allah'ına kavuşturacağım. Hadi oğlum. Patladılar neden?
Tamam. Yok. Tamam.
Heh.
Yeter, sakin.
Döndüm Mevlana gibi.
Bak orada kolu indireceksin. Arkanda kol var.
Bir dakika. Çok gaza geldim şu anda. <laughs>
Mesnevi'den ders aldım. Hadi bakalım. Tamam, açılıyor kapı.
Bir dakika.
Şey gelip seni alacak.
Heh.
Tekneye atlayabilirsin.
Yer yön duygumu şu an olayın heyecanıyla.
Atla bakalım. Yine bir harcadılar ama seni ha.
Evet. Sonda fırttı. Ne yapayım ya? Görmedim.
Belliydi ama ya, o çok hareketliydi o zımbırtılar. Yumurta mı artık neyse. Hı hı. Bak boşa basma.
Fenerim vardı ya, onu fener için basmıştım halbuki.
Boşa basma.
Şuraya gideceğiz sanırım. Bakayım şuralarda ne var? Evet. Arkadaşlar, lağım manzarası. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet.
Şurada da bir şey var. Oraya da gidebiliriz. Ha, bak o dışarıda. Şu şu.
Bence sağ tarafta bir yerde indirecek seni. Sen oraya ulaşacaksın falan.
Hı.
Da olabilir. Bilmiyorum. Bir platformu çalıştıracağız burada. O belli gibi. Çok yavaş sürüyor ama tekneyi. İlginç. Ha, burayı açacağız. Şimdi şu ana kapıyı açacağız.
Aha bak. Buradan.
Yuk- yukarıdalar.
Bize göz kırpıyorlar. Hmm.
Evet. Momo'yu kolla ama bak, bence Momo'ya bir şey olacak. Olursa üzülürüm ama ha. Zurklar geliyor. Allah. Sigorta attı. Konuş bakalım. Bu eski makinelerin hepsi bozulmuş gitmiş artık. Sadece manuel açabiliriz sanırım.
Ha, elle açacak. Öbür karşı tarafta da bir şey var gibi.
O zaman ben karşıya mı gideyim?
Bilemedim.
Aa, sallanıyor bu.
Kapıyı açmaya çalışıyor da o yüzden oluyor. Bak gördün mü eliyle? Geç bakalım karşıya sen. Siz olmadan ilerleyemem ama.
Siz olmadan ilerleyemem.
Uf, bir yol aramaktan vazgeçmeyeceğim. Baltazar ile Clementine'i bulduğumuzda cesaretimden bahsedin onlara. Momo'yu arkamızda bırakıyoruz da bu zurklar yemez inşallah ya. Üzülürüm.
Şuradan her an zurk çıkacakmış gibi hissediyorum.
Yuk- yukarıdan göz kırpıyorlardı çünkü bize. Orada bir şey yok.
Burada bir şey yok.
Aa. Momo'ya kapı açmanın bir yolu var mı acaba? Yok.
Bakınıyorum.
Momo'yu ardımızda bıraktık ya, o kesin. Devam.
Aa, buradan devam. Nasıl edeceğim ya? Burası şey.
Su. Tamam. Sen devam et.
Buradan nasıl devam edeyim?
Gitmiyor mu? Gidiyor işte.
Aa, gidiyormuş. Yeşil yeşil görünce kimyasallı falan sandım.
Bak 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 gördün mü? Bak gördün mü? Gördün mü yumurtaları?
<laughs> Kaçıyorum.
Yavaş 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 yavaş. Arkanda bir ara falan vardı yani. Kaç ama her geriye bir git bakayım, geriye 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 geriye. Bak ara falan vardı orada. O kadar da korkak olma canım. En fazla öldürüyorlar. Baştan başlarsın. Soluna bak. Bak. Ha, sağına da bak. Bak git oraya bence. Oradan zurk çıkacak kesin. Geç aralarından. Tamam. Fazla büyük sesler.
Niye soktun ki beni oraya?
Ama ışığını da çalıştır.
Burada bir şey yok.
Ölmezsin zannettim canım yani sen de <laughs> bir çalıştır bir bak. Bence bir şey vardır orada.
Gidiyorum.
Dikkatli ol, ışığını çalıştır. Öldürüyorsun zaten. Bence orada bir şey var. Onu oraya boşa koymazlar. Ya da boşa koydular merak et bak diye. Öl diye. Tuzak. Solunda. Çalıştır ışığı. Bir tane üstünde. At onu. Koş. Koş koş koş. Tamam. Arkana bak. Yak onu. Süpersin.
Gideyim mi oraya şimdi?
Hı hı, git, iki tane kaldı. Çalıştır. Makine çalışıyor dostlar. Ne ışınlı o? Çalıştır. Yak şunları, yak yak yak. Ha bak gördün mü? Var solda, gördün mü bak.
Tamam, gördüm. Haklıymışsın Özgür'üm. <laughs>
Haklıyım tabii ki. Haklıyım. Bir şeyler saklı.
Tamam hadi. Çok şımarma.
Bak hatıra bulduk. Gördün mü?
Hatırla. Düştüğümüz yer mi?
Ay.
Lağım sistemi, evet hatırladım şimdi. Temiz su çok kıttı. Toprağın çok derinlerini kazan dev makinelerle şehre su sağlanıyordu. Tıpkı geri kalan her şey gibi su da kuraklık zamanında karneyle dağıtılıyordu.
Hmm.
Dostlar bak, dünyadaki suyu bitirmişiz, görüyor musunuz? Bilim insanı su tanklarının tasarım planını göstermişti bana. İçine koca koca binalar sığar, dev gibiydiler. Arada bir tane daha memory almış olduk bu arada. Teşekkürler canım. Bana inanıp bana, ba, bana inanıp bana inanıp oraya girdiğin için.
Ben teşekkür ederim Özgür'üm. Sen yönlendirdin.
Tamam, bir arkana bak artık, orada bir şey yok bak.
Bebeğim, ben sana inanıp hayatımı
Arka, ha, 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 oraya bak. Ha, tamam, orada bir şey yokmuş. Hop. Evet, hayatını.
birleştirmişim seninle.
Hmm. Böyle de romantiktir. <laughs> Hadi bakalım.
Ay yanlış yerlere gittik.
Yani gördüğün yerlere bakabilirsin. Hı hı. Atla artık, aşağı inebiliriz. Ama buralarda da bence dikkatli ol. Yine de sağına soluna bak ve dikkatli ol. Her an her yerden zurk çıkabilir gibi bir sağ taraftan soldan. Ha, şimdi solda kaldı.
Gene bir bakayım da.
Öyle oradan devam edeceğiz gibi. Oradan karşıya hop. Çok güzel.
Sağda bir şey. Oraya atlayacağım zaten.
Sağına. Bir sağına daha. Oraya giremez mi ya?
Deneyelim.
Bilmem.
De, sanmıyorum.
Arada bir şeylik var ya.
Var da. Yok, orayı göstermiyor.
Tamam.
Şuralarda da hep zurk var.
Nerede?
Yukarılarda.
Arkana bir bak bakayım. Hmm. Boruların içine girebiliyorsun bence. Üstünden de gidebiliyorsun. İçine girmeye çalış diyeceğim.
Orayı şey yapmıyor ki.
Acaba giriliyor muydu? Bilemedim ben onu. Hazır mısın?
Ellerim terli. <clears throat> Galiba. Çok da hazır değilim ama.
Dikkat. Patlayacaklar. Işığını yak. Işığını yak. Işığını yak. Tamam.
Ne bekliyorsam ya.
Zıpla geri arkana. Aşağı zıpla. Tamam. Aşağı düştüler. Süpersin canım. Güzel tuzağa düşürdün ama ha. Şuna da yaksan, çaksan şuna da. Aa, patlamıyor buradan.
Dur şimdi oraya gidip.
Evet. Üstüne atlayacak hemen bir de. Çiçeğim basarak girdim be.
Gelsene. Hadi hadi gelsene gelsene gelsene.
Poposundan patlıyor yalnız, gördün mü? Arkası şişiyor ve patlıyor.
Şuralarda başka bir yok değil mi?
Var, karşında var bak.
Tam karşıda vardı, tam da sonunda yok değil mi?
Tamam, yok yok, sen yürü bakayım. Yürü, bu, bu kadar korkma ya. Sağına doğru bir bak bakalım. Aha, evet gidebilirsin.
Oradan gidemez miyim?
Bir sağına daha bak, bir sağına daha bak, bir sağına daha bak.
Buradan gitsem.
Süper. Tamam. Bak bunlar patlayacak.
Dur yavaş yavaş gidelim.
Ee, ışık yak bakayım.
Işık yakılı zaten.
Şey yak yani. Işık dediğim fener değil. Bak patlayacaklar yakından gidince.
Anam hepsi patladı yani.
Kaç sen geri, yine eski taktik. Tamam dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun çiçeğim, atlasana oraya.
Lan ben oradan gidecektim. Sen ne yapıyorsun dedim. Şey yaptın beni.
Ne yapıyorsun?
Ben oradan atlayacaktım. Onlar aşağı düşecekti.
Atlasana, ne yapıyorsun diyorum sana.
Durdurdun.
Duruyorsun, ışık yaktın sen. Atlamadın ki. Aleti boşa <laughs> aleti boşa çalıştırdın.
Ta en başa geldim.
Evet. Yakından değil, uzağından geçersen şey oluyor. Aktif olmuyor.
Kız bu kadar koşsana.
Ama R ikiye basmıyorsun ki. Atom bombalar. Zıpla yukarı. Tamam. Sakin.
Şu ben şuraya patlatacağım.
Aralarından ko- koşarak gidip ya sıkma bence, uğraşma. Sağdan git. Sağdan git. Uğraşma bence. Bunlarla uğraşmak zorunda değilsin. Tamam, sola dön.
Abi şuradan nasıl geçeceğim? Bir sürü.
Uzaklarından dön. Uzaklarından dön. Uzaklarından dön. Bak yürü sen bir yürü.
Feneri de kapatamıyorum ya. Işık parlıyor gözüm.
Yürü, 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 yürü. Tamam, ortadan yürü. Ondan çok yakında girmediğin sürece patlamıyorlar. Hmm.
Anam dur.
Şimdi gideceğimiz yolu bir bulalım. Hmm. Şuraya bir git bakayım sağ tarafa. Orada soluna kaldı, pardon, özür dilerim. Sol tarafına doğru. Ve bence bir etkileşime geçecek bir şey var mı? Yok. Tamam. Onları patlatacağım mecbur. Tamam, panik olmaya gerek yok. Hadi. Hadi bir şey yap. Yolunu bulmaya çalış. Yine bir kayıt aldık. Tamam. Arkana dön. Patlat onları. Tamam, süpersin, bak gördün mü? Tamam bak gördüm yolu. Sağdan gideceğiz. Hayır, oradan değil.
Nereden sağdan gideceksin ya?
Yürü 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 yürü. Sola doğru. Bak orada sağında bak, gördün mü bak. Ha, orada bir yol var.
Şurası mı?
Evet, oradan gideceğiz.
Hayır ya, orası kapalı.
Evet, oradan gideceğiz bence.
Lan aha şunlar patlayacak şimdi.
Bak şu soluna ya çok tedirginsin bak.
Orası şey. Orası geldiğim yer.
Göremiyorum önümü. Ee, şu öbür tarafa bir bak. Geldiğin yerden ba- değil bak, arkana bakacaksın. Arkana arkana. Ha, oraya. Ne var?
Burada bir şey yok. Buradan gördük.
Tamam. Tamam. Sağ tarafta bak.
Burada işimiz yok.
Ha, orada bir açıklık var işte.
Sen şuraya diyorsun.
Evet. Evet canım. Orayı diyorum.
Ana.
Patlattı. Koş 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 koş. Aynı yere git. Süper. Aa, bak o aralarına değil, aynı yere. Tuzak çektiğimiz yer var. Oraya git. Dostlar.
Yolları karıştırdım.
Biz buraya bölüm sonu diyelim. <laughs>
Ben bunları bir öldüreyim, tamam mı sonra?
Hayır hayır. Öldürme. Bölümün içerisinde öldürttüreceğim. Ona emin olabilirsiniz.
<laughs> Aha dur, şalter buldum. Bir dakika.
Aa, şartelin önündeymişiz zaten. Süper. Tamam. Kapı açıldı. Zuklar geldi. Koş. Koş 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 koş.
Tuşların yerini karıştırdım.
<laughs>
La.
İyi kurtuldun ama, süpersin ha. Arkana çabuk, ne yapıyorsun?
Ana.
<laughs> Çiçeğim hiç şansın yok.
Aa!
Hiç şansın yok. Yani hiç şansın yok. <laughs> To be continued diyelim mi buraya? Bölüm sonu diyelim mi? Ha?
Evet, reklamlardan sonra.
Yok yok yok. Hayır, devam et. Tamam hadi buraya geçelim. Buraya geçelim hadi. Tamam indir. Ee, şeye tuşların yerini karıştırıyor galiba.
Aynen.
Tamam yak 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 yak. Çiçeğim bir kere açtın mı? Koş. Tamam mı? Koş. Hah, tamam.
Tuşların yerini karıştırıyorum da ondan.
Koş. Durma. Arkana bakacak. Çalıştır. Süpersin be. İşte böyle. Aradığım lezzetler bunlar. Korkmadan ilerle, tamam mı? Zıpla. Tamam yeter yeter, kapat artık. Zurk yokken de çalıştırma.
Kaldım, zıplamadı kaldım burada.
Bak zurk yokken çalıştırma. Birkaç tane öldür kapat, öldür kapat şeklinde.
İnşallah şeyden almaz bizi.
Isıtma çok fazla. Oradan alacak yine seni.
Kapıdan geçeyim bari ya.
Hayır, buradan alacak.
Aman yapma be.
Koş. Koş bir kere. Şuradan bir koş sen. Burada hep duruyordun. Yani durduğun için öldürüyorlardı seni.
Vallahi
Koş. Korkma. Ya aslında yavaş yavaş her yeri temizleyerek de gidebiliriz. Çalıştır. Tamam, kapat. Sol. Sağ. Zıpla üstüne. Tamam, koş koş koş. At onu da.
ya şeyleri beklemese
Aslında çok kolay bence burası.
sağdan mı gitsem ya? Ya zıplarken şey yapıyor, bekliyor.
Sağdan git, tamam, zıplama. Sen aynı anda iki tuşa da basabilirsin aslında.
Beklerken de üstlerime çullanıyorlar. Nasıl şunu?
Basabilirsin. De tuşların yerini karıştırıyorsun panikle. Yaparsın sen bunu. Ben sana inanıyorum. Hadi koş. Hiç durmak yok, tamam mı? Yola devam. Yardır. Çalıştır. Sağdan. Sağdan. Yerden git. Tamam, kapat. Tamam. Tamam, kapat. Süpersin. Solsun.
Buradan gidelim.
Evet. Geçilir aslında ya. Geçilir.
Geçeceğim şimdi.
Yaparsın sen. Ben sana inanıyorum. Hadi. Hadi sana güveniyorum. Koşmayı hiç bırakma ama. Gerilim anı. Geç çalıştırıyorsun abi. Geç. Zaten aletin geç çalıştığını biliyorsun. Geç çalıştırma. Onlar gelirken bas. Tamam, kapat. Ay nasıl zıplıyorlar, nasıl doluyor kafana. Soldan gidiyorduk değil mi?
Sağdan.
Sol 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 sol. Bak portalların arasına girmesen çok daha hoş olur. Sağ tarafa mesela açıklık var. Görüyor musun? Aynen öyle. Sakın yani. Sağda da var açıklık aslında ama. Evet.
Ben şöyle bir kafama göre gittim ama dur bakayım.
Yine bir kayıt aldı. Orada bir yer kaçırdın ama bence.
Neyse. Vallahi artık kaçırdımsa da hayır atlayamıyorum.
Gerildin. Atlayabiliyor musun oraya? Orada bir yer kaçırdık dostlar. Sağda bir boşluk vardı çünkü ben onu gördüm. Kesin bir memory falan vardı.
Aha. Ben yardır yardır gidiyorum buradan.
Bayağı da zurk var ha. Hop bir kayıt daha aldı.
Şimdi şuraya bir
Geç bakayım aynen. Bir etkili de açtı. Birazını kaldıracak. E, varillerin üzerinden zıplayarak gideceksin anladığım kadarıyla.
hı hı. Karşıya geçmem gerekiyor sanırım.
Ha karşıya geç. Orada oradakine de basacaksın evet.
Aa, oradan değil de bir taraftan mı geçeceğim?
Evet aynen canım öyle.
Ay,
Korkma ya bir şey olmaz. Bak ooo şu gözleri görüyor musun? Bak bak kocaman oldu.
ay iğrenç. Korkunç.
Zurklar! Şeyim, aleti makineyi çıkarmadın. <laughs> Çok iyi çok iyi çok iyi. Tekrar dene. Ya o şeyi orada bir ne kaçırdık? Ben onu gerçekten çok merak ettim ya. Panik olmasaydım keşke.
Sen onu sonra oynarsın.
Tamam sonra ben oynar bakarım.
Bizden bu kadar.
Tamam.
Ay şu gözleri bile. Ay bu ne iğrenç bir şey. Iy.
Bakteri gözleri. Bak hiç zurk yokken çalıştırdım. Boşa sıkıyorsun. Aleti bitirdin.
Yönümü karıştırdım.
Sen kendin kaşınıyorsun.
Ben oradan üstüne atlayabilecek sandım ya.
<laughs> Sen kendin, sen kendin kaşınıyorsun ama.
Meğersem buradan şey yapacakmışım.
Yani aleti boştan yere niye çalıştırdın ki? Kurtulurdum bence oradan çalıştırmasaydın. Panik olma ya, sakin ol.
Ya ben karşı tarafa o şeyler var ya.
Bassana bir daha buna. Buna bir daha bas. Kapıyı aç.
Demirler. Demirlerin üzerinden atlayıp karşı tarafa gideceğim diye düşündüm de oradan oraya atlamıyormuş.
Hı? Yaparsın, ben sana inanıyorum bak. Orada ölüm virajından geçtin. Bak şurada arada bir açıklık var. Oradan atlayacaksın. Evet atla atla seri ol. Sol taraftan. Sol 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 sol. Bak. Tamam tamam bak. Bak. Daha vardır görüyor musun? Tamam. Şimdi bak, sakin ol. Süpersin bak. Süpersin. Görüyor musun?
Şuradan bir fışık diye geçeyim.
Cool cool takıldın. Bence çok iyiydin. Tamam. Ama aletin ya, güzel olmuş ya ayarı. Çok kısa süresi güzel olmuş bence. Aynen. Devam. Sol atla. Karşına atla. Çabuk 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 çabuk. Çok da oyalanma. Aynen. Atla. Atla bir daha. Bak bakayım arkana geliyorlar mı? Tamam. Gelemiyorlar buraya. Tamam canım. Sudan geçemiyorlar. Onu anladık. Zurklar yüzemiyor dostlar. <laughs> Onu görmüş olduk. Ben sana dedim o kadar.
Yaparız da işte ne oluyor? Bir kere de değil de on kere de yapıyoruz.
Devam.
Hadi hadi sen de oradan gazı veriyorsun bana.
Yo, hayır hayır hayır. Bence çok iyiydin. Gaz falan verdiğim yok.
Şurada şey mi gördüm?
Hı hı. Tırmalama noktası. Oh mis gibi. Ve dostlar buraya da bölüm sonu diyelim. Diyelim mi?
Hadi diyelim bakalım.
Macera devam edecek. Sonraki bölümde görüşene dek.
Tabii ben ölmezsem devam edecek.
<laughs> Ama oyunun keyfi de orada aslında.
<laughs>
Eğlencesi orada yani.
Ya evet, orada da ben aşırı derecede panik oluyorum yani böyle.
Evet. Söylediğim gibi macera devam edecek. Sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize ve bu arada abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayalım dostlar.
Çok iyi bakın.